Sektör analizde bugünkü konuğumuz Tatlıses Gıda Fabrika Müdürü ve aynı zamanda gıda mühendisi olan Elif Attepe. Merhabalar, günaydın ve hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi önce e, bu senenin ilk üç ayını geride bıraktık. Dördüncü ayı da yavaş yavaş ortalıyor gibiyiz. E, siz hem firma olarak hem sektör olarak bu seneye nasıl başladınız? Her şey yolunda mı? Buradan başlayalım.
Ee, öncelikli olarak biz zaten sektörde yeni bir firma sayılırız. iki bin on birden beri e, faaliyet gösteren bir firmayız. Ee, bu seneye kadar e, sektörümüz biraz daha temizdi, öyle söyleyeyim. Fakat e, helal gıdaların işin içine girmesi, dünya genelinde e, helal gıdaya olan e, o güvenin artması, hem Müslümanlar hem gayrimüslimler açısından e, artması ve bizim ülkemizde de e, duyulmasıyla birlikte e, özellikle iki bin on üç yılında bu helal gıdanın da maalesef ticaretle e, bir araya getirilme çabaları e, sektörümüze bazı sekteler vurdu. Hem e, sektöre tabii e, zaman zaman e, hepimiz duyduk.
Ne gibi mesela? Biraz açalım mı bu sektörleri?
E, özellikle yurt dışında e, Almanya, İngiltere e, gibi birçok e, ülkede e, etin içinden e, özellikle helal gıdalı, e, helal sertifikalı ürünlerin içinden işte domuz etinin çıkması, at etinin çıkması e, gibi o, o helal gıdaya, helal e, sertifikalarına olan e, o kalite markası bilincinin yavaş yavaş düşmesine, insanların e, güven kaybına sebep oldu.
Hı hı. Hı hı. Güven kaybı diyorsunuz. Hı hı.
Tabii bu da e, sektörümüzü önemli ölçüde özellikle dış ticaret açısından e, sekteye uğrattı di- diyebiliriz.
Şimdi birkaç örnek verelim. Bu ara at etini çok konuşuyoruz. E, dün yine bir soya e, karışımları.
Hı hı.
Yani ette sürekli bir hile haberi var.
Evet, evet. Hı hı, evet.
Yani haftada iki kere bir kere minimum bunu alıyoruz.
Evet.
Avrupa kaynaklı Hollanda'da en son yine bir toplanma oldu.
Evet.
Gerçi yetkililer dediler ki hani biz e, keşfetmedik, içinde yok ama denetleme amaçlı toplayacağız dediler ama şimdi nereden ne yiyeceğimizi şaşırmış durumdayız.
Evet.
Ne yapacağız tüketici olarak? Ne yapmalıyız?
Ee, şöyle zaten e, bu şekilde medyada e, gıda ile ilgili e, böyle haberler geçtikçe insanların gıdaya karşı fobileri oluştu.
Hı hı.
Oluşmaya da devam ediyor. E, böylelikle e, o gıdaya karşı olan güven tamamen sarsıldı. Özellikle de e, A B e, ülkelerinden gelen e, bu haberlerle birlikte e, gıda güvenliği olarak tabir ettiğimiz o e, çiftlikten çatala e, dediğimiz gıdanın e, izlenebilirliğini konulan sistemler çöktü e, bile diyebiliriz.
Haberler.
E, şu anda ülkemizde e, bununla ilgili e, yapılanma ve e, çalışmalar var. Bu güvenin tekrardan yerine getirilmesi özellikle de e, yüksek e, oranda, yani sonuçta biz Müslüman bir ülkeyiz.
Hı hı.
E, böyle bir ülkede de daha e, detaylı çalışmalara ihtiyaç e, duyduğunu düşünerek bakanlık önemli adımlar attı. Zaten son dört beş yıldır e, Tarım Bakanlığı e, tarafından güzel çalışmalar yapılıyordu. İşte beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanunun çıkartılması ki gıda sektörü için çok önemli bir adımdır. E, mutluluk verici bir adımdır. E, bu anlamda üretim izinlerinin silinerek e, işletmelerin kayıt altına alınması, envanter çalışmaları, hatta ve hatta denetimlerin, denetimlerin özel sektöre kaydırılması çalışmaları gibi.
Hı hı.
Ee, en son bu çıkan haberlerle birlikte de e, devlet bir el attı, bir et tebliğ yayınladı. E, artık ete, e, kırmızı ete beyaz et karıştıramayacaksınız veyahut da farklı e, hayvanların etini birbirlerine karıştıramayacaksınız.
Evet.
O şekilde e, tüketicini, tüketiciyi kandıramayacaksınız dedi. E, böyle bir yenilik getirdi. E, şu anda ise daha e, önemli bir e, adım attı. Özellikle de A B Bakanlığı'nın e, ilk çalışma başlatmasıyla e, TÜRKAK helal gıdalara bir el attı. Bu bizim e, için çok önemli. En azından e, Müslümanlar için çok önemli olduğunu biliyoruz. E, Böylesine haberlerin çıktığı e, ülkemizde ne kadar yeni de olsa bizde iki bin dokuz yılından beri veriliyor helal sertifikaları. E, fakat e, artık iki bin on üç yılına gelindiğinde şunu gördük. E, birçok sertifikalama firması I S O verir gibi helal gıda sertifikası verdiğiyle e, karşılaştık. Bu e, kesinlikle güvenilir değil. Güvenilir akreditasyonu olmayan firmalar tarafından bu tarz sertifikaların verilmesi e, tüketiciyi kandırmaktan başka bir şey değildir.
Tabii sertifika verilince de öyle üretiliyor. Üzerine de öyle basılıyor. Tüketici de o şekilde alıyor.
Tabii. O şekilde alıyor ama e, onun gerçekten e, öyle güvenilir akreditasyona sahip firmalar tarafından mı verildiğini bilmiyor tüketici.
Evet.
Sadece üzerinde bir helal e, e, işareti gördüğü zaman onun helal olduğunu algılıyor.
Sertifika işareti var diyelim.
E, ama e, helal gıda, hatta helal gıda sistemi e, çok ince detayları içeren bir sistem. E, her şeyden önce e, vicdani boyutu var. Çünkü insanların dini e, inançlarına göre bir üretim yapıyorsunuz.
Doğru.
E, ve buna birebir uyulmadığı, birebir riayet edilmediği zaman onun helal gıdayla uzaktan yakından ilgisi olmuyor maalesef.
Hı hı.
E, o anlamda da dediğim gibi A B Bakanlığı e, ilk çalışmaları başlattı. TÜRKAK'a devretti. TÜRKAK biliyorsunuz bizim e, ulusal akreditasyon kurumumuz. Şu anda TÜRKAK e, bir akreditasyon çatısına e, başkanlık edebilecek e, bir pozisyona gelmeye çalışıyor. E, uluslararası bir helal standardı, bir helal e, akreditasyon çatısı oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bunlar bizim ülkemiz açısından, gıda sektörü açısından e, çok e, güzel haberler, e, önemli adımlar. E, İnşallah daha e, iyi yerlere geldiğini göreceğiz. En azından e, dış ticaret açığımızın e, bu aralar e, yüksek olduğunu biliyoruz. E, bu konuda da helal gıdaların bize fazlasıyla ülkemize e, ekstradan bir gelir e, olarak geri döneceğini biliyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Tabii e, bunları konuşurken merdiven altı üretimi de konuşmamız lazım. Yani sizin bahsettiğiniz üzerinde işte sertifikası olan, belli bir ibaresi olan ürünler dışında e, çok fazla karışım ürünler.
Hı hı.
Zaten bu e, özellikle işlenmiş et ürünlerindeki sıkıntıdan dolayı bu yasa e, gündeme geldi.
Hı hı.
E, neler neler karışıyor etin içine ve işte sucuk, sosis, salam gibi ürünlerde, işlenmiş ürünlerde bunu fark etmeye imkan yok.
Evet. Hı hı.
Lezzeti de bir şekilde bastırılıyor.
Evet.
Merdiven altı e, noktasında neler söylemek istersiniz?
Şöyle e, dediğim gibi bakanlık e, son dört sene öncesine kadar e, gerçekten e, gıda sektörü diyeyim e, bir boşluk içindeydi. Çünkü birçok e, birim tarafından, farklı birim tarafından denetleniyordu. E, Sağlık Bakanlığı da denetliyordu, işte e, belediye de denetliyordu gibi.
Hı hı.
E, ama şu anda tek bir elde toplandı. Hatta ve hatta işte bu A B'ye uyum süreciyle birlikte beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanunla da artık denetimlerin bir yere kadar özelleştirebileceği kanun haline getirildi. Bu önemli.
Yetersiz bulunduğu için mi sizce bu adım atıldı?
Şu, evet, yetersiz bulundu. E, maalesef e, hala daha e, denetçi sayımız yetersiz. Onu uygulayabilecek kişi sayısı yetersiz.
Laboratuvar sayısı yetersiz.
Laboratuvar sayısı yetersiz. E, gene de güzel adımlar. E, bu sayılar çok arttı.
Hı hı.
Yani eskiye nazaran çok çok yüksek rakamlar. Yapılan denetim rakamları önemli rakamlar ama yeterli değil.
Evet.
E, bu anlamda da kesinlikle e, vakıflar olur, e, üniversiteler olur, özel e, sektörden özel e, kurumlar olur. E, buralardan e, destek alınmalı diye düşünüyoruz. E, bunun da e, gıda sahteciliğinin önüne önemli ölçüde geçeceğine inanıyoruz.
Çok fazla hile var.
Çok.
Gerçekten de hani siz uzmanısınız bu işin ama sizin bile böyle şaşırdığınız olaylar çıkıyordur karşınıza, değil mi?
Mesela. Çok, çok maalesef. Yani e, gıdanın her e, kaleminde, her çeşidinde, her farklı gıdada, yani bunda da artık olamaz dediğiniz gıdalarda bile maalesef hile, tağşiş var. Üretici artık nasıl maliyetimi düşüreyim, e, nasıl daha fazla cebime para koyayımın derdine düşmüş durumda. O yüzden e, üretmişler, yani oturmuşlar, <laughs> onunla uğraşmışlar ve o, o hile yolunu bulmuşlar.
İnovasyonu hile tarafına çekmişler biraz.
Evet, evet, Ar Ge çalışmalarını o yönde yapmışlar ve yap, yapmışlar, bulmuşlar.
Evet.
Ama e, buna e, devletin bir dur diyeceğini e, iyi biliyoruz. Bununla ilgili çalışmaları da güzel yönde ilerliyor.
Hı hı.
İnşallah daha iyi olacak.
Şimdi tabii e, Romanya'da dondurulmuş gıdalardaki zehirli bakterileri hatırlıyorum ben en son.
Evet, evet.
E, bunun üretimi kadar muhafazası da çok önemli. Yani e, belli bir süreden sonra atılması gerekecek, belli koşullarda, belli sıcaklıklarda olması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Neler e, yapılmalı? Bu üretim hani bir tarafa ama muhafazası ve satışı da önemli galiba, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle. Ee, zaten işte biraz önce dediğimiz gıda güvenliği sistemleri ki bizler de aslında Türkiye olarak E, A B'den aldığımız gıda güvenliği sistemlerini şu anda kullanıyoruz. E, çiftlikten çatala diye tabir ettiğimiz o e, gıdanın tüm süreci, yani e, ürün ham madde olarak topraktan ya da çiftlikten alındı, işlendi, e, üretildi e, ve müşterinin önüne kadar sunuldu.
Hı hı. Hı hı.
E, ve hiçbir şekilde e, zararlı herhangi bir yönü olmadı. Bunun hepsinin izlenmesine gıda güvenliği diyoruz. Ee, özellikle bakteriyel açıdan işte mikroorganizma yükünün e, gıdalarda, özellikle bazı gıdalarda, et, etli ürünler gibi gıdalarda çok riskli olmasından ötürü e, daha dikkatli incelenmesi gerekiyor, daha e, dikkatli denetlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Zaten e, eskiden mesela bakanlık veyahut da işte denetleyen kurumlar e, sadece giderdi bir işletmeyi işte temiz mi, hijyenik mi e, diye bakardı. Şu anda öyle değil. E, gittiği zaman hem hijyen denetimi yapıyor hem de oradan numune alıyor. Numuneyi laboratuvara gönderiyor. Gıda kodeksine uygun e, mikrobiyolojik kriterleri içeriyor mu ona bakıyor, onu analiz ediyor ve sonrasında eğer ki sıkıntı varsa kendi web sitesinde teşhir ediyor firmaları.
Hı hı. Doğru.
Bu çok önemli. E, bu şekilde e, artık e, sektörün lideri konumundakiler de öncü olarak e, buna dur diyecekler. O merdiven altını kaldıracaklar. Ülkemizde de kalkacaktır. Kalkmak zorundadır diyebilirim.
Hı hı. Şimdi biraz etin e, detaylarına inelim. Çiğ köfte, siz bu konuda da uzmansınız.
Evet.
Ee, biraz çiğ köfte üretimi, tüketimi, e, rakamlarla böyle besleyerek bilgi verebilir misiniz Türkiye'deki durumu?
Hı hı. Tabii. E, çiğ köfte sektörü e, doksan sekizden beri e, duyduğumuz bir sektör. doksan sekizde çok küçük işletmeler olarak gördüğümüz, fakat ilk e, franchise sistemine girişi iki bin üç. E, bizim de e, sektöre girişimiz iki bin on bir yılının başında oldu. E, ilk girdiğimiz dönemde çiğ köfte sektörü hemen hemen olgunluğa erişmiş, artık e, büyük olarak gördüğümüz, fakat e, sektörün e, temsil edenlerin, yani lideri konumunda olanların e, maalesef e, profesyonelce hareket edemediği bir sektördü. Tekelleşmiş bir sektördü. Adıyamanlı üreticilerin e, tek elindeki bir sektördü. Fakat e, biz dedik çiğ köfte bizim işimizdir, Urfalıların işidir diye e, sektöre girmemizle gerçek e, çiğ köftenin ne olduğunu e, hem halkımıza hem yurt dışın, yurt dışındaki e, dünya vatandaşlarına tanıttık.
Etsiz çiğ köfte de var mesela, o da çok moda.
Zaten etli etli e, yasak, yasak.
Yani değil mi? Yapılamaz. Ha tam onu soracaktım. Hani çiğ köfte böyle uzun uzun yapılan, işte tel dökülerek yapılan bir şey.
Evet. Eskiden evet bizim çocukluğumuzda etli yapılıyordu. Fakat e, maalesef işte biraz önce konuştuk, ette e, önemli e, riski olan bakteriler üreyebiliyor.
Evet.
Onun önüne geçebilmek için Sağlık Bakanlığı tarafından yasaklandı. Artık etli çiğ köfte üretilemiyor.
Evet.
Yasak.
Ancak evde bilen biri varsa öyle tüketeceğiz onu.
Evet, o da e, iyi bir şekilde muhafaza edildiği müddetçe ki e, bilirsiniz e, evde yapılan o çiğ köfteler hemen yapılır, tüketilir, ertesi güne kalmaz.
Yenir. Tabii, doğru.
E, ama maalesef tabii satışa e, geçtiği zaman bu sürecin bekletmeler e, gibi olabiliyor.
Bakteri ürer üzerinde.
Kesinlikle muhafaza konusu e, daha detaylı e, düşünülmesi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden etin olmaması daha sağlıklıdır, daha iyidir halk sağlığı açısından.
Hı hı hı. Peki tüketim oranları ne durumda şu an? Ee, pazar hareketli mi çiğ köfte sektöründe?
Şöyle, biz e, Türkiye olarak günde otuz beş ton çiğ köfte tüketiyoruz.
otuz beş ton.
Evet, çok e, büyük bir rakam. Sadece e, ülkemiz açısından baktığımızda. Bir de bunun tabii yurt dışı var. E, yurt dışından da çok yüksek e, talep var, e, yoğun talep var.
Hangi ülkeler talep gösteriyor?
Özellikle Arap ülkeleri e, ile beraber Almanya, Hollanda e, yoğun talep var.
Hı.
E, özellikle e, Almanya'da biliyorsunuz vatandaşlarımız e, yoğunlukta özlemle çiğ köfteyi istiyorlar.
Özlemle değil mi? Olsa da yesek. <laughs>
E, İnşallah e, oralarda da çok yakında göreceğiz. Biz e, ilk e, açıldığımız andan itibaren çiğ köfteye farklı bir bakış açısıyla yaklaştık. Yani diğer ürünlerin, tüm ürünlerimizde olduğu gibi ona da e, bir üründen ziyade bizim Türkiye'nin geleneksel ürünü gözüyle yaklaştık. Onu e, tanıtmayı bir misyon edindik. E, hatta ve hatta e, belki duyulmuştur. E, T S ile ortakla yaptığımız çalışmalarla beraber e, bir çiğ köfte kriteri yayınlattırdık.
Evet, bir standart oluştu değil mi?
Evet.
Biraz açar mısınız? Nasıl olur, nasıl yapmak lazım?
Evet.
Standardın alt başlıklarına biraz bakalım.
Hı hı. E, bizim ilk hazırladığımız, çünkü e, kriteri öncelikli olarak bizler hazırlayıp T S'ye sunduk. E, ilk hazırladığımız e, çiğ köfte kriterinde e, suyun kesinlikle olmaması, işte tuzun belli oranlarda olması, katkı maddesi hiç konulmaması vardı. T S e, Haziran iki bin on ikide e, kriteri yayınladı. Bizimkine e, eklemeleri, çıkartmaları oldu. Şu anda yayındaki, yayınlanmış olan da su miktarı e, belli bir seviyenin üzerinde kullanılamayacak. Çünkü e, maalesef e, diğer üreticiler yüksek oranda e, çiğ köfteye su katarak e, suyun kilo fiyatıyla çiğ köfteyi satıyorlar.
Bir tek e, kiloda mı fark ediyor yoksa lezzette, görünümde, sağlıkta herhangi bir şeysi var mı suyun olmasının?
E, şey, şöyle, yani bu her şeyden önce bir aldatmadır.
Hı.
E, düşünün işte hani çiğ köftenin e, kilosunun e, kilo fiyatıyla suyu satıyorsunuz ve hani bu suyun da e, bildiğimiz bir içme suyu olmadığını bile biliyoruz.
Hı.
E, hem e, insanların sağlığıyla oynuyorlar, hem e, ceplerinden parayı çalıyorlar. E, bu anlamda hani o standartla, o kriterle birlikte bir e, dur denildi. E, artık belli oran üzerinde su konulamayacak, belli oran üzerinde tuz konulamayacak. Nasıl ekmekte e, Tuzla alakalı sınırlandırmalar getirildi. Aynı şekilde çiğ köfte için de geçerli oldu bu. E, ve en önemlisi de katkı maddesi kullanılmaması gerektiği. Eskiden e, üreticiler e, maalesef tamamen bilinçsizce normal bir tuz atar, baharat atar gibi işte e, katkı maddesi koyabiliyorlardı.
Hı hı.
Ömrü uzasın, işte muhafaza e, şartlarından biraz daha maliyeti aşağıya düşüreyim düşüncesiyle yapıyorlardı bunu. Şu anda e, bunların tamamen önüne geçildi. Katkı maddesi kullanılmaması gerekiyor.
Şimdi aroma verebilmek için monosodyum glutamat içeren e, bulyonlar, renk vermek için boya maddeleri.
Evet. Evet.
Şu an e, merdiven altına biraz bakalım. Çiğ köftede son durum ne merdiven altında?
Hı hı. Çiğ köftede e, son durum maalesef e, çok iç açıcı değil. E, zaten bunun önüne geçmek için yapıyoruz işte o kriterin hazırlanması. Şu anda da e, bakanlıkla yaptığımız bir çalışma var. E, bir tebliğ hazırladık, e, tebliğ taslağı hazırladık, bakanlığa gönderdik. Şu anda bakanlıktadır. İnşallah tebliğ haline getirdikten sonra çok daha e, önemli cezai yaptırımları olacak. Ee, çiğ köfte sektörü şu anda bile yüzde yetmişe yakın e, merdiven altıyla devam eden çok büyük bir oran.
Çok büyük bir oran.
E, kayıt dışı ekonominin önemli kısmını oluşturuyorlar. E, fakat buna bir dur dememiz lazım. Bunun için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Böyle.
Peki gelelim markalaşmaya o zaman. E, markalaşma da önemli. Siz ilk başta sektöre e, tekel e, olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Şu an e, sektördeki ağırlık nasıl? Markalaşma noktasında neredesiniz?
Şu anda sektörün lideri konumuna geldik. Ee, çok kısa sürede oldu bu. Yaklaşık iki buçuk üç senedir biz e, sektördeyiz. E, sektör biraz önce de söylediğim gibi aslında iki bin üçten beri e, faaliyet gösteren bir sektör. Fakat e, bizim bu kısacık sürede e, sektörün lideri konumuna gelmemiz, işte o çiğ köfteye farklı bakış açısıyla yaklaşmamız.
Fark yaratmak önemli.
E, hatta ve hatta e, yurt dışında çiğ köfteyi temsil etmemiz, çiğ köftemizle e, yurt dışında yarışmalara katıldık, orada önemli ödüller aldık. Çiğ köfteyi orada Türkiye adına temsil ettik. Türkiye adına orada oraya gittik, orada gittik, bulunduk. E, bunlar e, bizim her zaman e, markamıza karşı e, güvenin e, artmasına sebep oldu. Zaten ürünümüz e, piyasada bulunabilecek e, en kaliteli ürün, bunu e, bizler değil, e, müşterilerimizin yoğunluğu bizlere söylüyor. Onun haricinde de e, diğer e, üreticilerden farklı olarak hep e, akademik çalışmalara önem verdik.
Hı, tam da buradan ben şeyi soracaktım.
Hep profesyonel çalışmalara önem verdik.
Siz girdiniz, biraz daha onu konuşalım. Ar Ge, inovasyon, çünkü e, marka değerinin artması için e, çalışmalar yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ne kadar bütçe ayırıyorsunuz, ne kadar önem veriyorsunuz bunlara?
Şöyle e, normalde bilirsiniz Ar Ge'ye ayrılacak e, yüzde en fazla üçtür ama biz e, nereden baksanız şu anda yediyi bulmuş durumdayız.
Hı hı.
E, Özellikle Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İbrahim Tatlıses'in zaten bu konuda e, fazlasıyla yatırımı var, onu söyleyebilirim. E, yenilikleri e, her zaman takip ediyoruz, takip etmeye de devam edeceğiz. Şu anda e, önemli e, çalışmalarımız var. E, çok kısa zamanda inşallah sizlerle de paylaşacağız sonlandırıldığı zaman.
Bir taraftan da tabii pazar büyüdükçe franchise olsun, e, diğer ayak olsun istihdama da büyük katkı sağlıyor sektörünüz.
Kesinlikle.
Biraz istihdam boyutunu e, hangi noktalarda ne kadar istihdama katkı sağlıyorsunuz mesela onu merak ediyorum.
Şöyle, e, şu anda bakıldığında çiğ köfte sektörü olarak konuştuğumuz zaman e, sektör yaklaşık e, on bin kişiye zaten istihdam sağlıyor, dolaylı istihdamla birlikte. Biz bunun e, iki bin kişisini oluşturuyoruz. E, iki bin kişisini biz istihdam ediyoruz.
Hı hı. Ee, peki gelelim gelecek planlarınıza, yatırım planlarınıza, büyüme öngörülerinize. Ee, önünüzü nasıl görüyorsunuz, bu seneyi nasıl görüyorsunuz? Ee, bu bahsettiğiniz ülkeler var, Hollanda, Almanya ama Avrupa'da da bir kriz devam ediyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ee, her geçen gün yeni bir ülkeyi konuştuğumuz bir ortamdayız.
Evet.
Ee, hem böyle yurt dışı hem yurt içi e, projeksiyonunuz hangi yönde?
Hı hı. E, yurt dışından dediğim gibi çok fazla talep var. E, fakat e, daha çok yeni bir firmayız. Yaklaşık e, iki buçuk yıllık bir firmayız. E, şimdiye kadar hep sağlam adımlarla e, yol kat ettik. Bundan sonrası için de e, sağlam adımlarla devam etmek istiyoruz. E, bir anda büyümekten ziyade biraz daha sindirerek büyümeyi her zaman e, daha olumlu olacağını düşünüyoruz. E, ki şu anda biraz önce de konuştuk, e, helal gıdalarla ilgili bu kadar ortalığın karıştığı, dünya genelinde karıştığı bir dönemde e, birçok şey hem devlete ait kanunlar hem e, yurt dışında uluslararası e, kural kaideler netleşmeden zaten e, çok da etik bulmuyoruz açık konuşmak gerekirse. Çünkü e, bugün e, bir işte e, helal sertifikalı ürünün içinden, bizim ürünümüzün içinden işte atıyorum e, at eti çıkıyorsa, domuz eti çıkıyorsa ve onu gidip de yurt dışına satıyorsak biz e, veyahut da e, öyle bir haberle karşılaşıyorsak bu e, kesinlikle e, marka değerinden ziyade ülkenin e, adına atılan, imajına e, atılan bir çamurdur.
İmajına. Hı hı.
E, bunlar çok önemli. O nedenle şu anda e, dediğimiz gibi özellikle kanunların e, uluslararası standart ve kuralların netleşmesini bekliyoruz.
Son olarak e, alırken nelere dikkat edelim? Tabii hani markalı yerlerden alıyoruz elbette ki almalıyız ama e, böyle iyi çiğ köfte, sağlıklı, güzel e, var mıdır onun bir sırrı?
Hı hı. Hı hı.
Bakıp anlayabilir miyiz?
Şöyle, e, Tüketici belki sadece görüntüsüyle anlayamayabilir, e, fakat e, tadından e, anlayabilir.
Hmm.
Bir tane tadına baktığı zaman eğer ki damağına yapışıyorsa, damağına yapışma oluyorsa muhtemelen ya patates ya su gibi bir e, ekstra bir e, madde vardır.
Madde vardı.
E, artı çok yoğun baharat kokusu içeren, e, hatta ve hatta bazı e, bayanlar bilir, evimizde e, eskiden tavuk bulyonlar kullanırdık, et bulyonlar kullanırdık, pilavlarımıza katardık. Şu anda maalesef işte o bulyonların e, eskiden eskiden monosodyum glutamat e, kullanıyorlardı.
Aroması.
Şu anda birçok bulyondan bile kaldırıldı. Zararlı olmasından dolayı kaldırıldı. Buna dikkat etsinler. Yani bir çiğ köftenin içinde et olmaması gerekiyor ki et olarak et gibi de kokmaması gerekiyor veya tavuk gibi de kokmaması gerekiyor.
Haliyle.
Buna dikkat etsinler. Çok baharatlı e, ürünlerden kaçınsınlar. Çünkü ne kadar çok baharat varsa arkadan bir şey e, olan bir şeyleri gölgelemek içindir e, diye düşünsünler.
Evet.
Böyle e, ondan da önce, e, üründen de önce lütfen e, işletme kayıt belgesi olup olmadığına baksınlar, sorgulasınlar ve e, bilmedikleri, e, güvenmedikleri yerden de alışveriş yapmasınlar. Çünkü riskli bir üründür çiğ köfte. Ne olursa olsun e, soğukta muhafaza edilmesi gereken ve rahat bakteri üretebilecek bir üründür. O nedenle dikkatli olarak tüketsinler demek istiyorum.
Bunlara dikkat diyelim ve sohbetimizi noktalayalım.
Evet. Peki.
Teşekkür de edelim Elif Attepe, Tatlıses Gıda Fabrika Müdürü ve Gıda Mühendisi aynı zamanda sorularımızı yanıtladığınız için.
Çok teşekkürler. Sağ olun.